Arkadaşlar bugün sizlerle Granny'deki bazı bug'lar göstereceğim. Onun için Granny evde yok. Bugün oyunu bitirmeyeceğiz zaten. Granny'deki bazı bug'ları göstereceğim. O zaman gösterelim. Oyunumuz açılsın. Bundan sonra bir tane de video gelecek arkadaşlar. Ondan mod tanıtacağım. Bakın bu tarz bir tane mod tanıtacağım. Bu yukarıda dursun. Buna ışık ihtiyacımız var. Arkadaşlar şimdi kalk abi. Bundan şuradan objektif menü, batarya. Batarya mı alacaktık? Bakın nereye düştü? Bir dakika, bir dakika. Akü akü. Orange. Master Key, Melon Light, Hammer. Hammer alalım arkadaşlar. Bugün oyundan da kaçmak istiyorum. Tamam. Dart, batarya. Melon batarya nasıl? Arkadaşlar hani. Bir dakika, batarya. Ha. Bu değil mi? Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Muzre bu kapat abi. Bir dakika. Aa! Bak kapıda batarya diye bir şey yok arkadaşlar. Ben bakın. Bakın. 1 nokta o sürümünü batarya alabiliyorum. Oha! Abi. Demek ki bu mod benim çok işime yarar. Şimdi short, part. Abi nerede bu ya? Dur bir dakika, Safke'yi yazsana. Safke'yi acaba nasıl bir yer açacak? Çok merak ettim arkadaşlar. Tabi şimdi o sıra değil ki abi. O sıra değil şimdi. Neyse biz bununla denemeyelim dur. Al abi vazoyu. Tamam mı? Aldık. İlk bölümümüz silah kullanmadan buradaki şeyi düşürmek. Şöyle geliyoruz, tamam mı? Gel. Şöyle aşağı. Bir dakika. Şu saksı gözükene kadar aynı bu şekilde bak. Aşağı iniyoruz abi tam şu hizadan. Bunda olmuyor işte. Onu şey aküyle yapacağız arkadaşlar. Bak kill Granny ne var? Granny öldürebiliyorum.
Batarya. Et. Et amına koyayım et. Kar batarya. Heh, bunlar olacak işte arkadaşlar. Ha. Tamam, artık muzire işimiz kalmadı. Bu arada arkadaşlar modu indirmek istiyorsanız Granny APK Muzrep yazın. İstediğiniz modda indirirsiniz. Şöyle hızlıya bakarak bıraktım. Nerede akü? Aa bakın gördünüz mü arkadaşlar? Böyle uçuyor ve düşürüyor. Bir tane deneyeceğim, bir dakika. Bunu Granny bakın denemeyin. Sizi çoktan siker. Bak bir tane deneyeceğim abi. Bu size yararlı modlar olsun. Anladın mı? Bakın uçuyor. Da ben o kadar onu düşürecek kadar profesör değilim. Ben de bunu abimden öğrendim. Abim amına koyayım eşyat yapıyor. Aga be, düşüremiyoruz mu? Bir dakika, bir tane deneyeceğim, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa arkadaşlar ben bir dakika bir şey deneyeceğim. Aa bakın arkadaşlar düşüyordu. Neyse arkadaşlar. Biz mod tanıtalım size. Şimdi dur bir dakika. Karpuz nereden çıkacak çok merak ediyorum. Aa bize karpuz lazım ya. Arkadaşlar şimdi Nuzret benim tane de karpuz. Ulan bunlar buraya ne zaman geldi ama? Bugün arkadaşlar senin için kapıdan kaçacağım. Kapıdan mı kaçalım arabadan mı? Hadi arabadan kaçalım arkadaşlar. Siz istediğiniz diye arabadan mı kaçalım bakalım. Nasıl olacak? Arabadan kaçmak için arkadaşlar patloş şey lazım, bir sürü şey lazım değil mi? Aslında lazım değil ki. Ben istediğimi yaparım. Burada ne çıkacak? Hiçbir şey. Çıkmasın önemli değil. Bak. Arkadaşlar diye bu da işte. Bakın arkadaşlar şu aradan. Bakın. Şu aradan da Hammer'a bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi kar batarya. Şunu al arabaya tak. Tamam mı? Crossbow değil. Bir dakika, burada değil. Flypers, falan, Romat, Weapon Key, Spark Key, Spark Glue, Spark Glue. Bir tane şundan da lazım bize arkadaşlar. Ya kalksana abi ya. Kalk ya. Hı. Kalktı. Şunu da öyle yerleştirelim. Arkadaşlar. Water.
Anne sigaram nerede doğru.
Şimdi water case.
En arkada şurada kutuların arkasında bulabilir mi ki la?
Kafanı direkt karşına, direkt karşında, karşına bakacaksın direkt. Hemen arkasında yağ bidonu.
Şunu da şöyle açalım. Bırak. Karkey. Nereye geldi lan? Bir dakika. Anahtar nerede oğlum? Bazen hata olabiliyor arkadaşlar. Boşluğa düşüyor. Şimdi anahtarı da aldık arabanın. Nereye düştü bilmiyorum.
Nereden geldin?
Engine part lazım.
He?
Nereden geldin?
Oradan. Yine motor buldum, adam 15'e veriyor. Kalıplı bir şey.
Winch.
20'de bunu saydım, 5000 lira harcadım, adam tav olmadı. Sen bunu al, ben sana motor vereyim, sen de bunu bana ver diyor. Sabahtan beri arattım. Takas tek motorları diyor. Ben motor hoşuma gitti diyor. İndim diyor. Adam yaşlı ya.
Hmm.
Yani 5000 lira verirsen olur der.
Hmm. Onun motoru nasıl, iyi mi?
Kalıplı motor ya. Üçümüz rahat gideriz kulağına. Hey benim hey benim, anladın mı?
Şimdi was French. Ha, bunlar olacak. Ha, bunlar oldu ya arkadaşlar şimdi.
Abi sen rast geliyor.
Crossbow, batarya, Frost trap, Might cook.
Nerede sabah önüne gelmiş.
Onu geliştirdim.
Might neydi ya?
Tamam mı? Yani araç desen de çarptı.
Ha, etti doğru ya.
Yani yeniden ya. Boy tutuyorlar işte.
Vay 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 vay.
Bir bok bir bok.
Engine part lazım da onu biz göremiyoruz işte.
Oldu oldu. Ama oldu bitti. Geçti. Var ama konuşmaya gerek yok.
Engine part. O bir şey. Ha. Gözümün önündekini göremiyorum. Hı. Şunu bu kapatalım abi o zaman. Şu anda hepsini teker teker yapacağım. Branch'i al. Bugün arkadaşlar arabadan kaçıyoruz. Dedim mi yaparım abi. Bir gün sizlerle birlikte hiç uğraşmadan arabadan kaçıyoruz. Bu videoyu Osman izliyorsan sana selamlar kanki. Osman. Osman. Aa, benzin nerede? Amına koydumun ibnesi. Tamam. Burayı tamamladık mı? Burayı tamamladık, okey. Ama benim ismim niye öyle yapıyorum ki? Allah Allah. Doğru ya ama. Doğru ya ama. Şuraya gel. Al koy.
Tamam, gerek kalmadı. Tüfeğe gerek kalmadı. Araba anahtarı nerede? Karki. Arkadaşlar araba key'i görüyor musunuz mu? Karki. Kalk. Aç bagajı abi. Al bunu. Tamam bunu. İç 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 iç. Bakalım arabadan da böyle mi kaçıyoruz? Bir tane daha eşya lazım büyük ihtimalle. Neyse hadi görüşürüz. Granny kendine iyi bak. Evet arkadaşlar da kaçtık la. Arabayı da bakın arkadaşlar bu şekilde geriye de çekebiliyorum. Bakın arkadaşlar şimdi araba ileride. Görüyor musunuz? Bir tane. Hadi görüşürüz Granny. Arkadaşlar ben aklımı sikeyim değil mi? Ben aklımı sikeyim değil mi? Burayı kaldıracağız ya. Vallahi Allah. Ben niye kaçamıyorum? Araba anahtarı nerede oğlum? Aha. Allah Allah Allah. Evet arkadaşlar kaçtı. Kaçamadık. Az kaldı. Amına. Evet arkadaşlar bu şekilde araba sonunda yapmış olduk. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sağlıklı kalın. Ve